Çorum'da gece saatlerinde biri kadın iki kişi silahlı saldırı sonucu yaralandı.
elli dört otuz iki merkez elli dört yirmi, tamam, safi nazar efendim.
S G iş çıkışı kendisini evine bırakan birlikte çalıştığı S A'nın aracından indiği esnada iddiaya göre Bahçelievler Mahallesi Dumlupınar dokuzuncu Sokak'ta bulunan evinin önünde eski eşi T T'nin silahlı saldırısına uğradı. Saldırıyı gerçekleştiren T D aracıyla olay yerinden uzaklaşırken S G yüzünden, S A ise aracıyla hareket halindeyken kolundan vuruldu. Direksiyon hakimiyetini kaybeden S A aracıyla bir evin bahçesinden aşağı düştü. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi.
Akrabalar gitti mi burada?
Yaralılar sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.